Evet, eksik eksiğim var ama ben bunu gerçekten hak etmiyorum.
Şöyle söyleyeyim, eğer gerçekten e, en azından örümcek ağların olmasaydı, peteğin güzel olsaydı ben yine çoğu şeyi...
Petek'te daha ne yapayım Seren Allah aşkına? Aldım deterjanı, nasıl fırçaladığımı sen gördün yani.
Bak deterjanı alıp gerçekten dışını çok güzel, evet, ama arka tarafı ve iç tarafı olduğu gibi duruyor.
Kovanın içinde.
Ya ben dediğim gibi orası en azından bir süpürgeyle alınması lazım çünkü alt kısmı sadece örümcek ağı. Yani şuradan da bakabilirsin. Hani eğer ben haksızsam, eğer gerçekten hak etmiyorsam bu puanı, dediğim şeyler gerçekten eksik kalmamışsa o zaman benim hatam vardır derim ben.
Peki Melahat senden devam edelim. Buyur abla, nasıl olmuş ev?
Kadir Bey, öncelikle ben e, Seren Hanım'a bir iki laf söylemek istiyorum.
Tabii tabii buyur. Ne gibi?
Sinirleniyorum şu an. Zeynep Hanım'ın e, kendi gününde de e, Zeynep Hanım'ın gününde de şimdi bu, bu günde de bana ikide bir o lafı bana çarpıyor. O yağ lafı söylüyorum ya, başkaları başkaları dedi.
Başkaları dedim, Seda Hanım'dan kastettim.
Bana yani bana söylüyor.
Ne ya?
Hayır, Yıldız Hanım da bana iki verdi. Tek size söylemedim onu.
Bana dedi ya bir de e, Seda Hanım'a da söyledi aynısını.
Evet.
Şey, sen temizlikten anlamıyorsun. Eğer sen bu şekilde görüyorsan ben sen temizlikten anlamıyorsun diyor.
Ya temizlikten
Ama şimdi bir şey söyleyebilir
Aynısını
anlamıyorsun diye bir şey yok
miyim?
Kadir Bey
yani.
Melahat ablacığım bak bir
şimdi bir dakika bir
Tam bir saniye.
sana bir şey söyle.
dakika ben seni dinledim bak, lafını bile kesmedim.
Heh. Tamam, siz konuşun
Şimdi
Sen de benim.
sonra ben.
Seren sana sana mı diyor temizlikten anlamıyorsun diye bir yağ lafı.
Bana da dedi aynısını o gün kendi gününde. Aynı aynı lafı dedin.
Ha, kendi günümde dediğimi hatırlamıyorum. Söylemiş olabilirim, evet.
Bir tane dedi yağ gör, bana dedi ki eğer dedi bir tane dedi yağ görürsem dedi puanımı ona göre dedi değerlendireceğim dedi.
Evet, evet.
Eğer dedi sen bu şekilde dedi sen kesinlikle temizlikten anlamıyorsun dedi. Allah aşkına görüyorsunuz ya, fıs fısı yağ sökücüyü sıktığın zaman nasıl böyle uzun gene şey olur?
Akıyor direkt.
Aynı kişi o yağlar duruyordu. Ben niye durup dururken kim başkasının hakkına gireyim?
Yani Seren'in o lafı mı senin zoruna gitti? Senin sürekli sana sinirleni.
Zoruma değil, sinir yani bana bana laf atıyor yani. Zeynep Hanım'ın gününde de dedi aynısını.
Ablacığım sana...
Hani anlayan anlar dedi. E bana söylediği için ben niye anlamıyorum?
Seren sen sürekli olarak Melahat ablaya mı söylüyorsun bu lafı?
Hayır, kesinlikle ortaya atıyorum ama demek ki...
Ortaya diyen kişi ben, bana daha çok taktıydın o gün.
Demek ki hayır.
Hatta dedim bile kesinlikle dedim abla sen temizlikten anlamıyorsun dedim.
Hayır, kesinlikle. Ben... E...
İsterseniz bakabilirsiniz de yani.
Yüzüne evet söyle, bak yüzüne söyledim, arkandan konuşmadım orada otururken.
Arkamdan konuşmadın zaten, meydanda söyledin, arkamdan konuşmadın.
Hayır tamam, hayır tamam orada işte bak orada otururken e, söylediğim lafı şu anda söylüyorum.
Yorumlarından dolayı Melahat ablanın temizlikten anlamadığını söylüyorsun.
Heh, bak şimdi ben mesela Seda Hanım için de
Aynısını Seda'ya da dedi mesela. Seda'ya da dedi.
İşte
Ya
söylemiştim ben.
diyorum
yapma
Seda
aynısını da diyor,
ya.
Hanım'ın, peki bir şey söyleyebilir miyim
temizlikten anlamıyor, temizlikten anlamıyor.
Yapma.
Melahat abla? Gel o zaman senle şöyle bir gezelim, eksiklerin olduğu yeri göstereyim.
Ya ben ben eve yorum yapmadım Kadir Bey farkındaysanız.
O zaman sen ne... Hayır ama şimdi
Evet daha yorum yapmadın.
Bana o çarptığı lafları söylüyorum.
ben size demedim. Bak karşımda Yıldız abla oturuyor. Yıldız abla sen ortaya bir laf atıp da hani veyahut da benim için bir şey söylesen e, ben gocunsam üstüme alınsam o zaman konuşurum.
Ben üzerime alınırım tabii. Bana söyledin yüzüme karşı, niye alınmayayım?
Sen niye o zaman konuşmuyorsun? Ben de sana da söyledim o gün.
Ama bir şey diyeceğim. E, Seren'cim, Seren Seren.
Dedim ki
O gün yüzüne söylediğin için bugün de aynı laf gelince otomatikman üstüne
Dün de oldu
senin
alınmış.
aynısı.
üstüne söylemedim. Seda Hanım benim için böyle düşünüyor dedim. Ben de Seda Hanım'ın eksiklerini o kadar eleştiri yaptığına rağmen dedim.
Yıldız abla ne düşünüyorsun? Ciddi anlamda Seren e, Melahat ablanın temizlikten anlamadığını söylüyor sürekli olaraktan.
Ben şöyle söyleyeyim Melahat abla, ben Seren'in sana attığını düşünmüyorum.
O gün söyledim bir kere.
Düşünmüyorsun.
Hayır yok düşünmüyorum.
Evet.
O ortaya söyledim.
Çünkü beni tanıyamamış.
O gün sana da söylemişti. Aynı kelimeyi söyleyince.
Yok şimdi bak tamam olabilir ama ilk başta Bana o gün söylediğinde eğer dedi senin mutfağında dedi.
Hı hı.
Çünkü yağlar gözüküyordu yani eğildiğim zaman baktığımda vardı yani yağ doğru
Ama ben kazıdığıma rağmen
Tamam, sen o zaman sen o zaman gününde bir
vardı.
çıkmamıştı. Ben size onu anladım.
tane yağ bırakma.
Heh, ben de sana onu söylüyorum.
O da susar belki o zaman.
Sen yap, ben sana gerçekten puanımı vereceğim.
Yok bana öyle o gün de gene yağ olayları olduğunda başkaları da bana dedi diye.
Anladım. Şimdi Melahat ablacığım sinirlenmiş tabii ki. Biri temizliğine laf söylediği için ister istemez köpürüyor. Sen sakin ol.
Ben
Eğer sinirleniyorsan o sinirini biriktir. Onu kendi gününde mutfak dolaplarından çıkar ki Seren de desin ki tamam abla ben özür diliyorum öyle dedim ama sen ciddi anlamda anlıyormuşsun
hırsla yap.
Ya Kadir Bey kalabilir herhalde kalabilir.
temizlikten.
Ben onu de- demiyorum ki tam dört dörtlük olacak ama mutlaka olabilir.
Aa,
Ama onunki öyle değildi.
Aa, ne oldu?
nasıl o- ne oldu o zaman? E, tamam kalabilir.
Hayır onu demiyorum ama bak bak senin yağların bayağı vardı yani.
Sende abartı kalmış.
Abartı. Tamam o zaman günüm izlediği zaman görecek.
Abartı kaldığı için söylüyorum. Yoksa niye?
Tamam, bir şey söylemiyorum.
Peki Melahat ablacığım biz
Bak halen daha gene aynısını diyor,
Ama bak
kız
görecek diyor.
hayır.
şu kadınla uğraşma.
Hayır, beni izlediği zaman görecek diyorum. Ne yaptığımı ne yapmadığımı o zaman görecek. Hani mutfak derdi ya, fazla gelemediler.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.